Başkanım, 14 yıl önce ilk Hamsi Festivali'ni gerçekleştirdiğinizde bir rekor kırılmıştı ve Guinness'e girilmişti. Seneye 15. yılda tekrardan kendi rekorunuzu kırmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, öyle bir düşüncemiz yok çünkü aşırı bir kalabalık olsun istemiyoruz burada. Biz geleneksel olarak festivalimizi sürdürüyoruz.
Başkanım, bir soru daha sorabilir miyim? Geçtiğimiz mecliste bir kitapçık çıkartacağınızı ve o alanı o 5 emlakçıya vereyim mancar eksinler dediğiniz kişilerle ilgili bir broşür çıkartacağınızı söylemiştiniz. Bu kitapçık, eğer yanlış anlamadıysak, Ereğli'deki dairelere, mahallelere mi dağıtılacak yoksa bunu sadece basınla mı paylaşacaksınız?
Basında paylaşacağım ama tabii beklentimiz var.
Çünkü bütün herkes merak ediyor.
Bir Danıştay süreci var şimdi şu anda biliyorsunuz. O iş çözüldü. Yani 5 tane değil müteahhit. Bir tanesi Emlakçılar Derneği Başkanı. Tüzel kişilik fiyat veremez. Dernek başkanı fiyat veremez ama dernek başkanı olarak Ayhan Taşdelen fiyat vermiş 1800 lira diye. Aynı zamanda Ak Emlak diye kendisi yine vermiş.
Evet, bir gazeteci arkadaşımız paylaşmıştı, doğru.
Hüseyin Mutlu bu geldi, ben dedi hatır senedi, hatır imzası attım dedi. Hatır senedi duydum da hatır imzasıyla emlak parası verildiğini ilk defa senden duyuyorum dedi. Özür diledi, beni kandırdılar dedi. Hüseyin Mutlu, AK Parti Gençlik Kolları'nda kızları falan. O geldi özür diledi. Ben vallahi bilmiyorum seni, bana imza at dediler, attım dedi. Peki kardeşim, benim arsamın yanında Yiğitoğlu kuyumcusunun aldığı çok geniş imarlı bir arsa var. 500 liradan metresini aldılar. Ben de artı parseli 750 liradan bana takdir etmişler. O zaman da zaten emlakçılara gönderildi. Bir de ticaret odasına gönderiliyor bizde belediyede. Ortalaması alınıyor, 750 çıkmıştı. Bunlar ticaret odasına da göndermemişler. Söylüyorum burada açık ve net olarak. Bir milletvekili, bir bürokrat, müdür, 4 tane de emlakçı Halil Posbıyık'a siyasi yönden aşağılamak için yapılan bir organizasyondur. Aşağılama organizasyonudur.
Başkanım, bir soru da ben sormak istiyorum.
Sor canım.
Başkanım, bir soru da ben sormak istiyorum.
Sor canım.
Kışla Mahallesi'nde kışlaya girerken sağ taraftaki binalar metruk binalar ve sağlık açısından da çok sakıncalı. Yani burayı bir yıkım herhangi bir düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Orası komple spor sahalarına katılacak inşallah.